Buru burun uzan uzan. Buru buru uzan uzan. Hip hip hip. Ma ma ma. Hay hay hay. Gör bakayım. Aa! Bu ne? Anne ne bir şey ya? Aa!
Ne var?
Anne ya, bu telefondan sana görünüyor.
Baxın.
Gölge gölge. Sası sası. Uzun uzun. Buru buru. Uzun uzun. Elle elle. Uzun uzun. Kulak kulak. Uzun.
Sen kurtsun.
Buru buru uzan. Kirpik kirpik. Gölge gölge. Sası sası. Vah vah vah. Şep. Bye bye. Yapayım.
<laughs>
Sonra.
Seni yerim. Seni yerim, yerim, yerim. Opa. Açtım, açtım, açtım.
Bak anne, bir iki üç yap. Kızım.
Bir, iki, üç. Açtım.
Ya anne. Sesi anne ya. Sesi ya, şaka yaptım.
Ah, خدا جان تو بچه شوش خواو نمیشه.